Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 12. Hatay Gökbey Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor iyi yolculuklar diler. Teşekkür ederim kaptanım. As Adana Yalova Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12. Saat 12 Ağrı VIP Turizm. Kamil Koç, Balıkesir, Akhisar, Salihli, Sarayköy, Alaşehir, Denizli. Ağrı VIP Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı. Demir TV iyi yolculuklar diler. As Adana. Saat 12 Kütahyalılar, As Adana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Kale Seyahat. İstanbul Kırklareli. Demir TV iyi yolculuklar diler.